Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde tek düze hesap planından bahsedeceğim. Hesap kavramlarından, bir de Y M defteri kayıtlarından, defteri kebirden, mali tablolardan bahsedeceğim. Evet, tek düze hesap planı çerçevemiz arkadaşlar, dönen varlık grupları, duran varlık, kısa vade yabancı kaynaklar, uzun vade yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar. Arkadaşlar bir ile beş arası olan hesaplar bilanço hesapları. Yani dönen varlık gruplarımız yüz kasadan başlayıp yüz doksan dokuz arası hesapları kapsıyor. Duran varlık ise iki yüz iki yüz doksan dokuz arası hesaplar, kısa vadeli yabancı kaynaklar üç yüz üç yüz doksan dokuz arası hesaplar, uzun vadeli yabancı kaynaklar dört yüz dört yüz doksan dokuz arası, öz kaynaklar ise beş yüz ve beş yüz doksan dokuz arası hesaplar. Dolayısıyla arkadaşlar bilanço hesapları yüz kasadan başlayarak beş yüz doksan dokuz arası hesaplar. Gelir tablosu hesaplarımız ise arkadaşlar altı yüz altı yüz doksan dokuz arası hesaplar. Maliyet hesaplarımız var. Yani gider hesaplarımız yedi yüz ile yedi yüz doksan dokuz arası hesaplar. Serbest hesaplarımız sekiz yüzde hesaplar, nazım hesaplar dokuz yüzde hesaplar. Evet arkadaşlar, tek düze hesap planı çerçevemizde dönen varlık ve duran varlık hesapları bilançonun aktifini oluşturuyor. Yani aktif hesaplar, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar bilançonun pasifini oluşturuyor. Yani üç yüz banka kredileri hesabından başlayarak beş yüz doksan dokuz arası olan hesaplar pasif hesaplardır. Evet arkadaşlar, bir sonraki slaytımızda, e, bilanço hesaplarımız, aktif hesaplar ve pasif hesaplar. yüz kasadan başlayıp beş yüz doksan dokuz arası hesaplar. Sonuç hesaplarımız ise arkadaşlar gelir hesapları ve gider hesaplarımız altı yüz ile altı yüz doksan dokuz arası hesaplar. Gelir hesaplarımız gelir tablosunda yer alır. Gider hesaplarımız da maliyet hesaplarımız. Evet, tek düze hesap planı yüz ve yedi yüz doksan dokuz arası hesapları kapsar. Evet arkadaşlar, burada tek düzen hesap planında ana kodlar belirli bir sisteme göre oluşturulmuştur. Ona bakalım. Hesabın ilk rakamı hesap sınıfı olarak adlandırılır. Hesap kodunun ikinci rakamı hesap grubu, hesap kodunun üçüncü rakamı büyük defter hesabından oluşur. Evet, burada hesap sınıfı dönen varlıklar.
Hesap grubu hazır değerler. Büyük defter hesabı ise yüz kasa hesabıdır. Bir başka örneğimizde duran varlıklar hesap sınıfı, hesap grubu ise ticari alacaklar. Büyük defter hesabı ise alacak senetleri olarak belirtilmiştir. Hesap kavramı ise arkadaşlar bir hesap iki taraftan oluşur. Sol tarafı borç, sağ tarafı alacak denir. Hesabın ismi yüz, kasa yani hesap kodumuz yüz, hesabın adı ise kasadır. Bu örnekte olduğu gibi. Evet arkadaşlar, burada hesap kalanı yani borç kalanından bahsedeceğiz. Bir hesabın borç alacak toplamları eşit değilse o hesap bakiye yani kalan verir. Borç kalanı alacak kalanı verir, ona bakacağız. Yine arkadaşlar hesabımız örnekte olduğu gibi yüz kasa hesabı, borç tutarımız iki yüz elli T L, alacak tutarı yüz seksen T L. Burada arkadaşlar kasamızda iki yüz elli T L paramız varmış. yüz seksen T L'lik ödeme yapmışız. iki yüz elliden yüz sekseni çıkarttığımızda hala kasamızda yetmiş T L paramız var. Dolayısıyla arkadaşlar borç toplamı alacak toplamından fazla ise borç kalanı verir. Evet, burada ise arkadaşlar alacak kalanına örnek olarak üç yüz yirmi satıcılar hesabını vermişiz. Yine sol taraf borç, sağ taraf alacak olarak ifade ediliyor. Satıcılar hesabımız arkadaşlar alacaktan çalışıyor. beş yüz T L alacaklı, dört yüz T L'de borca kayıt yapılmış. Bu örneğimizde işletme beş yüz T L'lik mal almış. Dolayısıyla dört yüz T L'lik bir ödeme yapmış. Kalan nedir? yüz T L. Yani beş yüzden dört yüzü çıkartırsanız yüz T L hala mal aldığınız satıcı firmaya ödemeniz sizden alacaklı olduğunu anlamış oluyoruz. Dolayısıyla alacak toplamı borç toplamından büyük ise alacak kalanı verir. Bu örnekte olduğu gibi. Bu örneğimizde ise arkadaşlar kalansız bakiyesiz. Yine kasa hesabında örnek verelim. yüz kasa hesabımız borçta, sol tarafta yazılmış. Yine yüz kasa hesabımız alacakta yazılmış sağ tarafta. Burada kasada yüz lira paramız varmış.
yüz T L'lik bir harcama, bir ödeme yapmışsınız. Dolayısıyla kasanızda herhangi bir kalan para yok. Borç ve alacak toplamı birbirine eşitse bu örnekteki gibi hesap arkadaşlar kalansız, yani bakiyesiz hesap olarak adlandırılır.
You are mine.